Bir dizi var ve her bölüm çıktığında sadece o bir saatlik yayınla kalmıyor. Sosyal medyada günlerce konuşuluyor, insanlar karakterler hakkında tartışıyor, kim haklı kim haksız diye birbirine giriyor. İşte Uzak Şehir tam olarak böyle etki yaratan bir dizi oldu. Bir dram dizisi düşünün ama sadece dramatik anlara sıkışıp kalmıyor. İçinde aşk var, ihanet var, dostluk var, aile bağları var. Yani hayata dair ne ararsanız var. Ve bu yüzden insanlar kendinden bir şey buluyor, kendini karakterlerde görüyor. Şimdi işin güzel yanı, dizinin oyuncu kadrosu da gerçekten çok güçlü. Ozan Akbaba gibi yıllardır ekranlarda izlediğimiz ve özellikle büyük projelerle tanıdığımız bir isim var. Sinem'i farklı dizilerden biliyoruz, özellikle son yıllarda parlayan isimlerden biri oldu. Ama bu dizide, yani Uzak Şehir'de, ikisinin aynı sahnede olması bence büyük bir olay. Çünkü sadece oyunculuk olarak değil, karakterlerin hikaye içindeki etkileşimi de çok güçlü. Sahneler öyle gerçekçi işleniyor ki, seyirci ister istemez içine çekiliyor. Bir de şöyle bir şey var, Uzak Şehir öyle kolay bir dizi değil. Kolay derken, öylesine açıp izleyeyim, sonra kapatayım diyebileceğiniz bir iş değil. Çünkü her bölüm bir sonraki bölüme hazırlık gibi. Küçük küçük ipuçları bırakıyorlar, karakterlerin geçmişiyle ilgili detaylar geliyor, seyirci merak içinde kalıyor. Ve en önemlisi, hikaye sizi öyle bir yerden yakalıyor ki, o soruların cevabını öğrenmek için beklemek zorunda kalıyorsunuz. Yani aslında dizi izlemekten çok, bir hikayenin parçası haline geliyorsunuz. Ve itiraf edeyim, özellikle son bölümlerde işin içine giren duygusal yoğunluk bence dizinin seviyesini iyice yukarı taşıdı. İnsan oturup sadece izlemiyor, karakterlerin yaşadıklarını kendi hayatıyla kıyaslıyor. Ben olsam ne yapardım, diye soruyor. İşte bir dizinin asıl başarısı da bu zaten, seyirciye kendini düşündürmek. Şimdi birazdan Sinem Ünsal'dan, sonra da Ozan Akbaba'dan ve onların bu dizideki performansından konuşacağım ama daha girişte şunu söyleyeyim. Uzak Şehir şu anda Türk televizyonlarında en çok konuşulan projelerden biri ve bence uzun süre daha konuşulmaya devam edecek. Şimdi gelin biraz Sinem Ünsal'dan bahsedelim. Çünkü bence diziyi izlerken en çok dikkat çeken isimlerden biri kesinlikle o. Sinem'i daha önce farklı projelerde izledik. Mesela Mucize Doktor'da çok farklı bir karakterle karşımıza çıkmıştı. Ama Uzak Şehir'de bambaşka bir Sinem görüyoruz. Bu sefer daha olgun, daha ağırbaşlı ama aynı zamanda içinde fırtınalar kopan bir karaktere hayat veriyor. Sinem'in oyunculuk tarzında şöyle bir şey var. O kadar doğal oynuyor ki, kameranın karşısında rol yaptığını değil, gerçekten yaşıyormuş gibi hissediyorsunuz. Mesela bir sahnede tek bir bakışıyla bile izleyiciye çok şey anlatabiliyor. Diyaloglar bir kenara, mimikleriyle, gözleriyle çok güçlü bir anlatımı var. Ve Uzak Şehir'deki karakteri, işte bu tarz bir oyunculuğa çok ihtiyaç duyuyordu. Çünkü karakterin derinliği fazla, geçmişinde travmalar var, bugünüyle savaşı var. Bu noktada Sinem'in performansı dizinin başarısında çok kritik bir rol oynuyor. Bir de şöyle bir şey söylemek lazım. Uzak Şehir aslında biraz kasvetli bir atmosferi olan bir dizi.
Ama Sinem Ünsal'ın canlandırdığı karakter, bu kasvetin içinde hem dramatik hem de umut dolu bir tarafı gösteriyor. Seyirciyi karanlığa boğmadan bir ışık gibi dengeliyor. Ve bence bu, oyuncu olarak çok zor bir şey. Çünkü hem dramatik olacaksınız hem de seyirciyi umutla bağlayacaksınız. Ayrıca, Sinem Ünsal'ın Uzak Şehir'deki performansını konuşurken şunu da atlamamak lazım. Onun sahneleri sadece bireysel değil, partnerleriyle olan uyumu da çok önemli. Özellikle Ozan Akbaba ile olan sahneleri izlerken aralarındaki kimya direkt göze çarpıyor. Sanki uzun yıllardır birlikte oynamışlar gibi çok doğal bir uyumları var. Bu da seyirciye daha inandırıcı geliyor. Çünkü izlerken bunlar gerçekten yaşıyor diyorsunuz. Kendi yorumuma gelirsem, ben Sinem Ünsal'ın bu dizideki rolüyle kariyerinde yeni bir sayfa açtığını düşünüyorum. Çünkü bu tarz ağır dram projeleri oyuncular için hem risk hem de fırsattır. Eğer altından kalkamazsanız seyirciye geçmez. Ama Sinem öyle bir oynamış ki, bence ileride adı bu diziyle çok anılacak. Hatta bazı sahneler var ki, eminim yıllar sonra bile dönüp dönüp konuşulacak. Kısacası Sinem Ünsal, Uzak Şehir'de bence sadece bir oyuncu değil, hikayeyi sırtlayan, dizinin kalitesini yukarı taşıyan bir isim olmuş. Şimdi gelin biraz da Ozan Akbaba'dan bahsedelim. Açık konuşmak gerekirse, Uzak Şehir'in en merak edilen, en dikkat çekilen isimlerinden biri kesinlikle Ozan. Çünkü kendisini daha çok Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinden tanıyoruz ve orada çok farklı bir imajı vardı. Sert, karizmatik, güçlü bir karakterle hafızalara kazınmıştı. Ama Uzak Şehir'de bambaşka bir Ozan Akbaba izliyoruz. Bence onun için bu dizi tam bir dönüm noktası oldu. Çünkü oyuncular genelde bir rol ile çok özdeşleştiğinde, sonraki projelerde acaba hep aynı mı oynayacak sorusu akıllara gelir. Ama Ozan, Uzak Şehir'de bu algıyı kırdı. Daha derinlikli, daha kırılgan, daha insani taraflarını gösterdi. Yani sadece sert adam değil, duygusal, kırılabilen, hassas bir karakterin de altından kalkabileceğini kanıtladı. Özellikle bazı sahneleri var ki seyirciyi direkt içine çekiyor. Mesela öfke patlamaları ya da hayal kırıklıkları. Bunları izlerken gerçekten evet, bu adam bu acıyı yaşıyor diyorsunuz. Sadece oynamıyor, gerçekten hissettiriyor. Ve bu, oyunculukta çok değerli bir şey. Çünkü seyirciye geçmediği zaman ne kadar iyi senaryo olursa olsun izlenmiyor. Ama Ozan'ın o sahne gücü, diziyi ayakta tutan en önemli etkenlerden biri. Bir de Sinem Ünsal'la olan uyumunu ayrıca konuşmak lazım. Çünkü bu ikilinin sahneleri dizinin kalbini oluşturuyor. Ozan'ın sert ve duygusal yanlarıyla Sinem'in kırılgan ama güçlü karakteri birleşince ortaya çok etkileyici bir denge çıkıyor. Seyirci de bu uyumu çok sevdi. Sosyal medyaya baktığınızda yorumlarda sürekli ikisi çok yakışmış, çok uyumlu olmuş gibi şeyler görüyorsunuz. Yani izleyici bu kimyayı direkt fark etmiş durumda. Kendi yorumuma gelirsem, Ozan Akbaba'nın Uzak Şehir'deki performansı, onun kariyerinde yeni bir sayfa açtı diyebilirim. Çünkü bu rol, sadece oyunculuk kapasitesini göstermedi. Aynı zamanda farklı türlerde de başarılı olabileceğini kanıtladı.
Daha önce daha çok aksiyon, mafya tarzı işlerde izlediğimiz Ozan, şimdi dramda da ne kadar güçlü olduğunu gösterdi. Ve bence bu, onun için sadece bir rol değil, aynı zamanda bir imaj değişikliği oldu. Bundan sonra onu daha farklı projelerde göreceğiz gibi geliyor. Uzak Şehir'deki başarısı, yapımcıların da dikkatini çekmiştir. Hem karizmatik hem de duygusal bir karakteri bu kadar doğal canlandırabilmek gerçekten kolay değil. Kısacası, Ozan Akbaba Uzak Şehir'in lokomotiflerinden biri olmuş durumda. Sinem Ünsal ile birlikte diziyi sırtlayan iki ana isimden biri diyebilirim. Uzak Şehir'in hikayesi aslında çok tanıdık ama bir o kadar da samimi bir yerden bizi yakalıyor. Aile bağları, kırık kalpler, geçmişle yüzleşmeler, dostluklar ve aşk. Yani insana dair en temel duyguları işliyor. Bu yüzden de seyirci kendinden çok şey buluyor. Hani bazı diziler vardır, İzlerken bunu ben de yaşadım dersiniz ya, Uzak Şehir tam olarak öyle bir iş. Yeni sezon içinse beklentiler çok büyük. Çünkü ilk sezonda taşlar yerine oturdu, karakterler tanıtıldı, seyirciye bir bağ kurduruldu. Ama artık ikinci sezonda işin asıl sınavı başlıyor. Karakterlerin daha çok derinleşmesi, hikayenin daha çok çatallanması gerekiyor. Seyirci artık sadece ne olacak sorusunu değil, bu karakter nasıl bir karar verecek, hangi bedeli ödeyecek sorusunu da sormak istiyor. Benim tahminim, yeni sezonda özellikle Ozan Akbaba'nın karakterinde büyük kırılmalar göreceğiz. Çünkü hikaye öyle bir noktaya geldi ki, artık duygularını gizleyemeyeceği, geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacağı sahneler bizi bekliyor. Bu da diziyi daha heyecanlı hale getirecek. Sinem Ünsal'ın karakteri içinse şunu söyleyebilirim. Onun hikayesindeki gelişim, bence dizinin en önemli motorlarından biri olacak. Daha güçlü, daha kararlı, kendi ayakları üzerinde duran bir karakter çizgisi izleyebiliriz. Zaten Sinem de bu tarz rollerde çok başarılı oluyor. Seyirci, kırılgan ama bir o kadar da güçlü kadın temasını seviyor. Genel olarak, Uzak Şehir yeni sezonda seyirciyi daha fazla duygusal bir yolculuğa çıkaracak gibi görünüyor. Yani hem gözyaşı hem de heyecan bir arada olacak. Evet arkadaşlar, bugün Uzak Şehir'in yeni sezonu, Sinem Ünsal'ın ve Ozan Akbaba'nın performansları hakkında uzun uzun konuştuk. Açıkçası ben bu ikilinin enerjisini çok seviyorum ve yeni sezonda da bizi şaşırtacak sahneler izleyeceğimize inanıyorum. Tabii bunlar bizim yorumlarımız, biraz da tahminlerimiz. Asıl cevabı diziyi izleyince göreceğiz. Ama belli ki hem hikaye hem de oyunculuk açısından çok dolu bir sezon bizleri bekliyor. O zaman şimdilik benden bu kadar diyelim. Siz de yorumlarınızı mutlaka yazın. Sizce Uzak Şehir yeni sezonda neler olacak? Sizce Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba nasıl bir performans sergileyecek? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.